Merhaba, bugün sizlere kısaca bilinçaltı temizliği nedir sorusu hakkında bilgi vereceğim. Yıllar içinde biriken olumsuz duyguları, kötü duyguları, aşırı korku, aşırı öfke, yalnızlık, suçluluk, değersizlik, güvensizlik duygusu gibi olumsuz duyguların boşaltılmasına bilinçaltı temizliği denir. Bunlar ise bizim istemediğimiz, değiştirmek istediğimiz davranışlarımızın veya psikolojik problemlerimizin temelindeki olumsuz duygulardır. Bunların boşaltılmasıyla birlikte yerine, değer, güven gibi olumlu ve dengeli duyguların yerleştirilmesi aşamasına bilinçaltı temizliği diyoruz. Bilinçaltı temizliği, bilinçaltında depo edilmiş olan yanlış inançları, tam tersiyle yani doğru inançlarla değiştirmektir. Yani bilinçaltı temizliği denildiğinde, bilinçaltındaki bilgiyi, herhangi bir bilgisayar verisi siler gibi silmek demek değildir. Tüm inançları tamamen değiştirmek demek de değildir. Örneğin, kendinize güveni olmayan bir bireysiniz. Bu yapınızı değiştirmek ve kendine güvenen biri olmak istiyorsunuz. Böyle olursanız daha mutlu bir insan olacağınızı düşünüyorsunuz. Kendinize güveninizin olmama nedeni yanlış inancınız. Bu inancı olumlu yönde değiştirmeniz mümkün. Ancak kendinize güveniniz olmadığından bilinçaltınızı temizlemelisiniz dediklerinde aslında kendinize güveninizin olamadığına dair yanlış inancınızı, doğru olanıyla değiştirilmesi kastedilmektedir. Yani bilinçaltınızda geçmişten kaynaklanan ve kayıt edilen algınızı, inancınızı değiştirmeniz mümkündür. Bu şekilde bilinçaltına kaydedilen olumsuz davranışlar, olumsuz tepki ve düşüncelerin, davranış şeklinin değiştirilmesi mümkündür. Bu kanalda her hafta spiritüel kavramlar, insan beyni çalışma prensipleri, şifa tekniklerine ait bilgiler ve ruhsal anlamda aydınlanmış üstadların hayat hikayelerine yer verilecektir. Siz de bu bilgileri öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.